Kadınlar Günü nedir? Bu nereden geliyor? Bunun menşei nedir Kadınlar Günü'nün? Bu bin sekiz yüz elli yedide New York'ta bir dokuma fabrikasında çok kötü şartlar için köle gibi çalışan kadınlar Mart ayında bir grev yaptılar. bin sekiz yüz elli yedide New York'ta. Polis müdahale esnasında bir yangın çıktı ve bu kapıları kilitli, kilitlenmiş olan bu kadınlar yandı bu fabrikada. Bunun için bir Kadınlar Günü olarak o gün bildirildi. Bu başlangıçta Amerika buna izin vermedi. Sonradan buna e, izin verdi. Yani işin merkezinde bugün modern kapitalist düzenin ezdiği kadınlar var. Kapitalist düzenin ezdiği insanlar var. İslam ezdirmez. İşin ardında adalet ve merhamet mahrumu bir Batı dünyası var. Bunu Afrika'da görüyoruz, şeyde her tarafta görüyoruz bunu. Velhasıl Cenab-ı Hak kadını toplumda bir fazilet unsuru olarak, bir anne olarak. Fakat maalesef toplum bunu bertaraf etti. Cazibesini vitrine vitrine edilir hale getirdi kadının. Tabi bunun neticesinde tabii kadına bir takım zorbalıklar vesaire, iffetini paymal edici vesaire bir takım şiddetler oluyor. Tabi bunun çaresi düşünülmüyor. Yani evet, bunun çaresi nerede? Nasıl Efendimiz rahmeten lil âlemin, kadınlar da rahmeten lil âlemindi. Hatta o zamanlar Mekke'de kız çocuğu doğan, kız çocuğu olan bir ailede bir hüsran olurdu, bir üzüntü olurdu. Bu kız çocuğu oldu. Aile için bir lekeydi. Bu bir müddet sonra diri diri de gömülmeye götürülecekti. Sallallahu aleyhi ve sellem ilk mücadele başladı. Rukiye ve Fatıma validemizin doğum günlerinde hediyeler dağıttı, yemekler verdi. Efendimiz yirmi üç sene peygamberlik hayatı hep çilelerle doludur. Yalnız Hatice validemizin vefat ettiği sene hüzün senesi dendi. Bir fazilet timsali. Fatıma validemizi Efendimiz çok aziz tutardı. Fakat onu daima takvaya yönlendirirdi. Bugün Sadat-ı Kiram'ın ve silsilelerin hepsinin bir annesi oldu.
Efendimiz buyuruyor, sizin en hayırlınız ailenize en güzel muamelede bulunandır. Tabi bu en güzel muamelenin başında da ona dinini sevdirmek olacak, imanını sevdirmek olacak, Allah Resulü'nü sevdirmek olacak. Yine bu şiddeti men, men ediyor Efendimiz. Kadınları dövmeyiniz, kadını döven kimseler sizin hayırlınız değildir buyuruyor. Reçete hep İslam'da. Efendimiz ilk hanım ilk hanım olan Hatice, e, Hazreti Havva validemiz yaratını Ege eğe kemiğiyle atıfla yanlış davranış sergileyen hanımları zorla şiddetle baskı düzeltmeye çalışan netice vermeyeceğini, nasihat ve telkinler, iyilik, güzellikle terbiye edileceğini Efendimiz tavsiye ediyor. Hatta bir devenin iki tarafında sandıklar var. Orada aileler oturuyor. Bir e, de, deveyi çeken deve çobanı da tegannilerle götürüyor. Develer tegannide coşarlar. Encezi isminde bir deve çobanı da teganni halinde develer de hoplamaya başlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Enceze diyor. O diyor devenin içinde diyor camlar var, onlar kırılmasın diyor. Sakin ol buyuruyor. Yine Nisa suresinde Cenab-ı Hanımlarınızı iyi geçinin, onları güzel muamelede bulunun. Onlardan hoşlanmasanız bile umulur ki sizin hoşunuza gitmeyen bir şeyde Allah birçok hayırlar takdir eder. Yine Efendimiz buyuruyor Müslim hadisi, bir kimse karısını buğz etmesin, onun bir huyunu beğenmezse bir başka huyunu beğensin. O şekilde onu telafi etsin. Yine bu İslam hanımları üzerinde Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'i öldürmeye gidiyor müşrikken. O işte kız kardeş Fatıma bir hanım nasıl ona bir Kur'an-ı Kerim okuyor? Ömer radıyallahu anh İslam'a giriyor. Ayşe validemiz ümmetin müçtehidi, müçtehidesi ve e, buyuruluyor ki Hazreti Ayşe'nin içtihatlarından istifade etmeyen hiçbir sahabi yoktur. Herkes onun içtihatlarından istifade etmiştir. Ümmetin annesi. Nesibe Hatun kılıcıyla Uhud'da Efendimiz'i kendisi siper etti. Canhıraş şekilde Efendi buyurdu, sağa baksam Nesibe, sola baksam Nesibe, hep onu gör, on iki yerinden darbe yedi Allah Resulü'nü koruması için. Hep bulan faziletli annelerimiz. Yine Huzeyfe nasıl bir anne? Huzeyfe diyor ki bir gün annem bana beni azarladı diyor, haşladı diyor. Anne niye haşlıyorsun beni? Ne yaptım ki haşlıyorsun? Oğlum dedi, sen Resulullah'ın Mescid-i Nebevi'ye gitmediğini gördüm. Görüyorum dedi. Anne ne olursun bana azarlama. Daha dün gitmedim, bugün gideyim inşallah Allah Resulüne bir ricada bulunayım. Seni ve beni ikimizi affetmesi için Allah'a dua etsin. Nasıl bir anne, fazilet timsali bir anne. Yine kimin üzerinde hakkı var diye sonra bir sahibi, annen, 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 dördüncü babam buyuruluyor. Şimdi Abdurrahman Cami Hazretleri diyor ki, ben diyor annemi nasıl sevmem diyor. O beni bir müddet diyor karnında taşıdı, cisminde, bir müddet kollarında taşıdı, hayat boyu da beni kalbinde taşıyor. Hep bunlar nedir? Fazilet sahibi anneler. Bahattin Nakşibendi Kuddise Hazretleri beni diyor ziyarete etmek isteyen gelen baştan anamın kabrini ziyaret etsin buyuruyor. Yine Ebu Hanife Hazretleri, dünyanın en büyük hukukçularından biri olan Ebu Hanife Hazretleri zindana atıldı. Bağdat kadını reddettiği için, halifenin içtihatlarını yamultma endişesiyle halife de zindana attı. Haber gönderdi. Eğer Bağdat kadını kabul ederse gelsin tahtına otursun, zindandan çıkarın dedi. O da dedi ki ben dedi bir dedi içtihadımın yamultulmasından zindanda kalmayı tercih ederim. Sadece annemin üzülmesine dayanamam dedi. Şimdi bir Çanakkale zaferine baktığımız zaman o aslan yürekleri, yiğitleri yetiştiren kimdi hep? Faziletli annelerdi. Onun için bir müminin anneler günü her günüdür. Yine buyuruluyor, el ümmü medrese, anne tek başına bir mekteptir. Cenab-ı Hak da bize onu tavsiye ediyor. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yun. Kız çocuklarına bilhassa çok çok ehemmiyet vermek. Efendimiz su getirdi, Hazreti Hasan'a verdi. Fatıma validemiz, babam dedi, Hasan'ı herhalde daha fazla seviyor dedi. Yok kızım dedi, Hasan daha evvel istediği için Hasan'a verdim dedi. Siz dedi, çocuklarınız arasında adaleti koruyun dedi, müsavatı dedi. Fakat kız çocuklarına daha çok ehemmiyet verin buyurdu. Onları daha yetiştirin buyurdu. Ve velhasıl bugün bir Avrupa'ya baktığımız zaman Batı alemi bir aile yok. Bitti. Evla, evlat baba münasebetleri yok. Tavır koyuyor, gidip şikayet ediyor. Alıp çocuğu oradan alıyorlar, götürüyorlar. Başka yerde güya onu serbest olarak, nefsani şeyin olarak bırakıyorlar. İnsanı hayvandan ayıran nikah yük addedildi ve zina serbest kılındı. Bu durumda hangi anne yetişecek fazilette?
Tabii o zaman ne oluyor? Tek dişi kalmış canavar oluyor toplum. Ve velhasıl şifayı hastalığın neşet edip bataklıkta aramamak lazım. Bu beyhude bir gayret, beyhude bir yorgunluktan başka bir şey değil. Kadını asli mekândan, kutsi vazifelerinden uzaklaştırıp nefsaniyetin çirkin bir hizmetkârı haline getirmek esas kadına yapılan en büyük zulüm budur. Bugün neticede hilkate, fıtrata mugayir eşitleme var. Yani armutla elmayı beraber toplamak var. Cenab-ı Hak kadına ayrı hususiyetler vermiş, erkeğe ayrı hususiyetler vermiş. Bu hususiyetler birleşince bir saadet olacak. Liteskünü, o evlilik bir sükûnet verecek. Meveddeten bir muhabbet olacak, bir muhabbet bir basamak olacak, bir fazilet timsali olacaklar getirdiği nesle. Rahmeten birbirlerine bereket olacaklar. Bir saliha kadını düşündüğümüz zaman bu kocasının malını muhafaza eder. Evini tanzim eder. Nefsini ve namusunu korur. Aileyi ruhani neşelerle doldurur. Evlatlarının dini tahsiline ihtimam gösterir. İşte böyle anne ebedi, e, ömür boyu bir teşekküre layık bir anne. Esasında anneler gününü, en güzel anneler günü, her gün anneler günü yapan İslam'dır. Burada yine sohbet odada bir Muhammed İkbal vardı, o Pakistan'ın şeyi, e, teorisyeni, filozofu. O, ey Müslüman hanım diyor, ey örtüsü namusunun perdesi olan Müslüman kadın, senin yüzündeki nur, iman kandilimizin sermayesidir. Yaratılışındaki saffet, güzellik hak'tan bir rahmettir. Di, din, dinimizin kuvveti, ümmetimizin varlık esasıdır. Evlad, evladımız sütten kesilir kesilmez, ona kelime-i tevhidi ilk öğreten sensin. Sütten kesilir kesilmez, ona kelime-i tevhidi ilk öğreten sensin. Senin muhabbetin bizim halimizi, fikrimizi, sözümüzü, işimizi tanzim eder. Ey dini nimetlerin kendisi emaneti İslam kadını! Hak dininin kor ateşi senin nefesinden alev almıştır. Bu asır iki yüzlüdür, hilekârdır, dışı süslüdür ancak içi taaffün etmiştir. Bu asrın haramileri din yolu kervanlarının yolunu keser. Bu asrın basireti kördür, hakkı tanımaz. Ancak insanlıktan çıkmış kişiler bu asrın nefsani zincirlerine teslim olabilirler. Bu asrın tuzağına düşen kişi kendisini hür, hür zanneder.
Aslında elinden zehir içmiştir ki hâlâ kendisini diri zanneder. Toplum toplumun fidanın âb-ı hayatı sensin. Ey faziletli İslam annesi. Ümmetin emaneti koruyan muhafız sensin. Fıtratındaki ulvi hasletlerini aklına keşfet. Hazreti Fatıma senin için bir numunedir. Ondan gözünü ve gönlünü Hazreti Fatıma'dan ayırma. Ta ki senin dalına da Hüseyinler meyve versin. En güzel bu işte kadın fazilet timsali. İşte bunun da elhamdülillah her şeyin en güzeline Cenab-ı Hak İslam'la ihsan eyliyor ve kadını da nasıl bir faziletler bir zirvesi haline getiriyor. Cenab-ı Hak inşallah toplumumuzu böyle faziletli annelerle inşallah e, tezyin eylesin. Cenab-ı Hak sohbetimizi kabul eylesin. Okunan ayetleri kerimenin, o ayet-i kerime şumulünden hisseler nasip eylesin. Cenab-ı Hak inşallah cümlemizi inşallah sallallahu aleyhi ve sellem el meru me'amen ehabbe ki sevdiğiyle beraberdir. Efendimizin sünnet seniyesine, onu her haline hayran olmamızı, onun izinden elhamdülillah tek rehberimiz Cenab-ı Hak kıyamet günü inşallah onunla beraber olmayı nasip eylesin. Efendimiz buyuruyor, vefatında ben kardeşlerimi özledim buyuruyor. Eshab-ı Kiram diyor ki, ya Resulallah biz sizin kardeşiniz değil miyiz? Yok diyor. Benim diyor kardeşlerimi diyor, ben diyor siz benim eshabımsınız diyor. Benim kardeşlerim diyor, ben onları havz kenarında bekleyeceğim diyor. Sahabe diyor ki, ya Resulallah diyor, o kadar gelen ümmet arasında o kardeşini siz nasıl tanıyacaksınız? Nasıl diyor Efendimiz, beyaz, siyah bir at sürüsü içinde ayakları ve alnları beyaz olan atlar hemen tanınır. Ben de eshab-ı kiram, kardeşlerime, eshab içindeki kardeşlerim o şeyde onları tanıyacağım ve onları havz kenarı, havuz kenarında bekleyeceğim buyuruluyor. Cenab-ı Hak inşallah cümlemizi inşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim buyurdu, ümmetin içine dahil eyler. Bir de yine Efendimiz buyuruyor, benim ümmetim bereketli bir yağmur gibidir. Başı da rahmettir, sonu da rahmettir. İnşallah biz sonuna geldik Allah alem. Sonu rahmet olan ümmetinden oluruz inşallah. Duamızın niyazı kabulüyle Lillahi Teala Fatiha.